Yani hoca tercihinde şimdi yabancı bir hocaya bir anlaşma sunacaksınız. Yanılıyor muyum? Bu kulübün başkanı değişecek. Ben kendimi neye göre hazırlamalıyım takımla diye de sorgular. Özellikle yabancı bir hoca. Yani az önce dediniz ya.
Ya bu takımı ben kurmadım gibi bir sorgulamadan mı bahsediyorsun?
Yok hayır şu yani yönetim değişince benim görevim ne olacak?
Hı.
Benim geleceğim ne olacak? Ya beni getiren yönetim devam etmezse? Ya yönetimler bu sefer bir hocada mı anlaşacak? Mourinho'da hani Aziz Yıldırım'la Ali Koç'un bir ortak kanısı kararı olmuştu ya.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki şu an mevcut yönetim bir yabancı hocayla anlaştı. Seçimde farklı bir başkan gelirse seçim sonrası o teknik direktörün akıbeti ne olacak? O teknik direktör bunu düşünerek yaklaşmayacak mı? Bu yüzden de biraz mesafeli yaklaşma ihtimali olmaz mı?
Şöyle düşünüyorum ben. Yabancı hocalardan ziyade bunu düşünmesi gerekenlerin yerli hocalar olduğunu düşünüyorum. İsmail Hoca da başta olmak üzere.
Bir şey gireyim, söyleyeyim mi araya?
Tabii abi.
Gireyim. Devam ederler İsmail Hoca. Yani çünkü İsmail Hoca bu camianın önemli isimlerinden biri. Puan rekoru kırdı. Az önce bir şey söyledim. Yönetimlerle uyumlu çalışan bir isim. Yani mesela Jose Mourinho yönetimlerle uyumsuz çalışan bir isimdi.
Evet.
Kendi, yani Samandıra benim diyordu.
Gördük onu, evet.
Yani çok fazla söz geçirebileceğim bir isim değildi. O yüzden daha uyumlu. Bence yani yönetim de değilse devam edilir gibi. Çünkü Saadettin Bey'in de açıklaması vardı.
Ben şöyle düşündüm. Evet yani ama
Doğru.
Aha.
Saadettin Bey de genel olarak daha yabancı hocaları isteyen bir başkan adayı ya.
Evet.
O bağlamda söyledim aslında. Şu an en doğrusu teknik olarak baktığında etik olarak düşünüldüğü zaman başkan adaylarının ortak bir karara varması veya seçime kadar en azından bir süre Fenerbahçe'nin, çünkü milli ara da var zaten.
Hı hı.
Sanırım hocasız bir şekilde bir maça çıkacak Fenerbahçe.
2.
İki mi? Trabzon, Kasımpaşa doğru.
Kasımpaşa.
İki maça çıkacak. Bu iki maç aslında tolere edilebilirse en doğrusu seçimden sonra hoca belirlenmesi olur.